Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi Hatalar ve Çözüm Yolları derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde evrak üzerinde onaylayacak kişi ismi hatalıdır. Yani şu an ekran görüntüsünü görüyoruz. Bu hata. Diyor ki evrak üzerinde onaylayacak kişi ismi hatalıdır. Lütfen kontrol ediniz. Bu hatanın neden kaynaklandığını göreceğiz. Hemen DYS'mizi açıyoruz. Kelime işlemcimizi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen buraya geliyorum. Basit bir konu. Dağıtımı şöyle İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne hemen şuraya geçelim. Ne diyelim? Destek Hizmetleri Şube Müdürlüğü. Ben çok fazla hani detaya dikkat etmiyorum. Şurada geldik, yazdık, yazdık, yazdık. Şuraya geldik, yazdık, yazdık. Şöyle gereğini arz ettik. Kim arz ediyor? Burası önemli arkadaşlar. Şimdi burada İl Milli Eğitim Müdürü. Evet. Şimdi bakın, kelime işlemcide son onaylayacak kişi ismi Halil İbrahim Yaşar, İl Milli Eğitim Müdürü. Burası imzaladım. Kapattım burayı. Şöyle yapayım. Onay listesine geliyorum arkadaşlar. Onay listesinde İl Milli Eğitim Müdürü olarak önce kendimi seçeyim. Müdür yardımcısını seçeyim. En son olarak son isim mutlaka eğer okuldan yazılıyorsa yazı okul müdürü, ilçeden yazılıyorsa ilçe Milli Eğitim Müdürü ya da kaymakam, ilden yazılıyorsa il Milli Eğitim Müdürü ya da vali. Hemen geleyim buradan, eğer son isim vali yardımcısı, vali de ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi bakın, şu anda ben geldim, bu yazı validen çıkacak. Validen çıkacaksa kelime işlemcideki son isim nedir arkadaşlar? İl Milli Eğitim Müdürü. Onay listesindeki son isim kim? Vali. Bu doğal olarak gelecek Biraz önceki fotoğrafta gösterdiğimiz gibi bakın evrak üzerinde onaylayacak kişi ismini hatalı verecektir. Çünkü kelime işlemcideki ismimizle son isimle onay listesindeki son isim aynı değil. Eğer ben gelip bunları kaldırırsam, bakın şu an kelime işlemcideki son isimle buradaki son isim aynı olduğu için hata vermeyecek. O yüzden buna mutlaka dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bazen okullarımızda müdür yardımcılarımız okul müdürünü kelime işlemcide okul müdürünü yazmıyorlar, kendilerini yazıyorlar. Onay listesinde okul müdürünü seçiyorlar. Ondan dolayı da bu hatayı verebilir. Burada doğru olan şudur. Müdür yardımcısı okulun amiri olmadığı için müdür yardımcısı olarak evrak üzerinde son isim olarak, yani şurada kendini yazamaz. Burada mutlaka okul müdürü olmak zorunda. Onay listesinde de yine son isim, bak kendini seçebilir, memur seçti, müdür yardımcısı seçti, okul müdürü son isim olmak zorunda. Yani evrakı gönderen son isim okul müdürüdür. Eğer biz böyle yaparsak hata vermez.